Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. iki bin yirmi üç Y K S tercih dönemi iyisiyle kötüsüyle sona erdi. Gerçekten zorlu bir süreci daha atlattınız. Peki bundan sonra ne olacak? Tercih sonuçları ne zaman açıklanacak? Bunlardan bahsetmek istiyorum bu videoda. Arkadaşlar, tercih sonuçları açıklandıktan sonra üniversite kayıt süreci başlıyor. Bu sene online kayıtlar yirmi sekiz otuz Ağustos tarihlerinde yapılacak. Yüz yüze kayıtlar ise yirmi sekiz Ağustos bir Eylül tarihleri arasında olacak. Kayıt işlemleri bittikten sonra asıl zorlu süreçlerden biri olan K Y K yurt başvuruları başlıyor. K Y K yurtları şu anki koşullarda öğrenciler için daha değerli bir duruma gelmiş durumda. Çünkü özel yurtların ücretleri ve ev kiralarını düşününce K Y K yurdunda kalmak herkesin isteyeceği bir şey olacak. Ama maalesef herkese çıkmayacak. Kimlere çıkar, şartları neler, K Y K yurt başvuruları nasıl yapılır gibi konularda videolar gelecek. Bu nedenle kanalı takipte kalın. Yurt başvurusunun ardından da bu sefer burs başvuruları başlayacak. Hem K Y K hem de özel burslarla ilgili sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Yani Kasım Aralık'a kadar işleriniz bitmeyecek arkadaşlar. Ancak Aralık'tan sonra rahat edeceksiniz. Tabii üniversitelerinden memnun olmayanlar da olacak bu süreçte. Onlar için de yatay geçiş videoları paylaşıyorum. Süreç bu şekilde ilerleyip gidiyor. Peki Y K S tercih sonuçları ne zaman açıklanacak? Bu konuya değinelim. Önceki yıllara bakarak bir tahminde bulunmaya çalışacağız. Geçen sene yani iki bin yirmi ikide sonuçlar tercih dönemi bittikten on gün sonra yani on beş Ağustos'ta açıklanmış. iki bin yirmi birde ise sonuçlar daha geç açıklanmış ve on altı gün sonra yani otuz bir Ağustos'a denk gelmiş. iki bin yirmiye baktığımızda tercihler bittikten dokuz gün sonra yirmi altı Ağustos tarihinde açıklanmış. iki bin on dokuzda sonuçlar yedi gün sonra, iki bin on sekizde ise sekiz gün sonra açıklanmış arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı hariç gördüğünüz gibi bir hafta on gün sonra sonuçlar gelmiş. Bu sene ne zaman açıklanır derseniz benim tahminim on beş on altı Ağustos gibi açıklanacağı yönünde. ÖSYM sonuçları çoğunlukla pazartesi ile çarşamba günleri arasında açıklıyor. Bu yüzden salı ya da çarşamba bekliyorum ben. Tabi bu benim tahminim arkadaşlar. ÖSYM bu sene çok fazla yanılttığı için kesin bir şey söylemek istemiyorum. Ama en geç önümüzdeki hafta içinde kazandığınız yerleri öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Sonrasında zaten dediğim gibi diğer süreçler başlayacak. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.